Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Öncelikle bugün beni göremiyorsunuz. Sebebine geleyim. Az önce uyandım arkadaşlar. Video geç gelmesin diye hazırlık yapma <laughs> zamanım olmadı. Hemen videoyu çekmek istedim. Yani beni görmek istemezsiniz diye düşünüyorum bu halimle. O yüzden bugün kendimi göstermiyorum. Sebebi bu yani. Başka bir sorun yok. Yarın detaylı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Haftalık kapanışı değerlendireceğiz. Uzun bir video gelecek, bilginiz olsun. Ama bugün normal durumlar nedir vesaire bunlara değinip videoyu bitireceğim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlayabiliriz. Dün direnç olarak nereyi takip ediyorduk? Destek ve direnç 16.720'yi takip ediyorduk arkadaşlar. Destek olarak orayı kırmadık arkadaşlar. Hala tutunmaya devam ediyoruz direncin üzerinde. Gördüğünüz gibi kırmızının üstünde yer edindik bayağı bir. Bu olumlu bir tablo arkadaşlar. Dün de değindik. Şöyle yükselen bir trende girdik biz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yükselen dipler, yükselen tepeler. Yani bu bozulmadıkça şimdilik bir problem yok. Nasıl bozulur? 16.720 altında 4 saat kapatırsa alçalan dip yapar arkadaşlar. O zaman tablo negatife döner. Tablo negatife dönmedikçe şöyle bir durum var. Atıyorum burada bir boğa bayrağı gibi bir formasyon görüyoruz arkadaşlar. Şuna benzer bir yükseliş görülebilir. 17.200'lere doğru. Daha sonra arkadaşlar yükselişin devamı gelirse potansiyel hedef olarak 17.500'ü belirleyebiliriz. Yani burada kanalın üst çizgisi arkadaşlar. Şu an hatta 17.650 seviyelerine kadar eğim vermiş durumda. 16.720 altındaki 4 saatlik kapanış bizi kanalın alt çizgisine götürür. Şu anda da 16.400 seviyesinde arkadaşlar. İşte 16.400 ise en kritik desteklerden bir tanesi arkadaşlar. Oranın altında özellikle günlük kapanışın gelmemesi gerekiyor. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Günlük Bollinger bandına gelelim arkadaşlar. Günlük Bollinger bandına bakınca orta banttan desteğimizi aldık. Üst banda gittik. Ondan sonra yataya bağladık. Şu an üst bandımız nerede? Oraya gelelim. 17.040 seviyesinde arkadaşlar. İlk etapta direnç olarak orayı takip edeceğiz. Yükselişin devamında ise dediğim gibi 17.200 sıradaki direnç olacaktır. Boğa bayrağının hedefidir. Hareketli ortalamaları açınca da sıradaki ortalama MA55 arkadaşlar. Onun bulunduğu seviye ise 17.180 seviyesinde, hemen hemen boğa bayrağının hedefinden örtüşmektedir. Yani 17.180, 17.200 orası ilk direnç noktamızdır arkadaşlar. Daha sonra da 17.600'ler potansiyel hedefler arasında. Destek olarak dediğim gibi alçalan dip yapmayacağız. Bu olmadıkça yön yukarı gibi görünüyor.
Devam edelim. Bu da haftalık grafiktir arkadaşlar. Biliyorsunuz haftalık kapanışa 15 saat kaldı. Gece haftalık kapanış var. Şimdi biz düşüş trendinde ne yapıyoruz? Alçalan tepeler ve dipler yapıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, alçalan tepe. Bunları yapıyoruz. Dip olaraksa dip, alçalan dip, alçalan dip. Şimdi eğer biz burada yükselirsek ve yükselen tepe yaparsak, yani 17.200 üstünde geceyi kapatabilirsek arkadaşlar, o zaman hem yükselen dip hem yükselen tepemiz olacak. Bu da olumlu bir sinyaldir açıkçası. Yani bunu takip ederiz. Böyle bir durumda ise bir ihtimal 20.000 dolarlara doğru bir hareket görebiliriz. Bunun detayını size yarın paylaşacağım arkadaşlar. Yarın bununla ilgili daha detaylı açıklamalarım olacak. Şimdilik fragment adında bir bilgi vermek istedim. 17.200 üstünde haftayı kapatırsak bu gece bilin ki çok olumlu bir kapanışı yapmış olacağız. Diğerine gelelim, Tether dominansına. Burada da haftalık kapanış var bu gece. Ve gördüğünüz gibi şu an kırmızı mumla beklemedeyiz arkadaşlar. %8.46'dayız. 8 altında hafta kapatabilirsek bu gece, o zaman arkadaşlar bu ana destek kırılmış olacak ve yükselen trend kırılmış olacak. Tether dominansı düşmeye başlarsa da BTC'de güzel yükselişler görebiliriz. Tabii ki altcoin'lerde de güzel yükselişler görebiliriz öyle bir durumda. Yani bunu da takip edeceğiz. Yarın kapanışa değineceğim arkadaşlar. Nasıl geldi kapanış, buna değineceğim. Şimdilik bilmemiz gerekenler bunlardır. Yarın yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.